Merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile daha birlikteyiz. Umarım beğeneceğiniz bir video ortaya çıkartabilirim. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Askerimiz Azrail. Azrail askeriyle oynuyorum bugün. Bakalım bizi ne sürprizler bekliyor. A S M mi? Direkt A K ile başlatsam bizi nasıl olur ya bir kere de. Şunu şuna takalım. Okey. Şuradan biraz bomba alalım. Hop, roket atarı da alalım. Lazım olabilir. Şurada neler varmış? Hadi P D W'ye geçelim şimdilik. Sonradan beş elli altılık bir silah geçeriz ama M on altı istemiyorum ya artık. M on altı bir ara güzeldi, iyiydi, hoştu. Şunu da geçici olarak alalım. Duydum. Getirmiş bize. A K getirmemiş. Anlaşıldı. Hadi şu mermileri ver bakalım. Biz de tam loot yapıyorduk. Niye böyle acele ettin ki? Hmm, şu şarjörü alalım. Diğerini bırakalım. Evet. Şurada bir sandık vardı. Duruyor mu? Yokmuş bugün. Çıkmamış. Bugün helikopter de yoktu burada. Şu mermileri ver. Hadi şuradan bir A K yüz on yedi ver bize. İyi hadi bunu alalım. Mermileri işimize yarar. Bombaları ver. Hmm, sağlık çantası iyidir. Alalım bu şu mermileri. Hadi alalım belki. Gördüm seni.
Nereden olduğunu da anlayamadı susturucu kullandığımız için. E yani en sonunda. Dur bakarız sana, şu evi bir lootlayayım sonra unutuyorum. Yaşlılık malum. Şu evde var, ona sonra mı bakalım? Yok, şimdi bakalım.
Chip terminal is almost ready.
beş elli altı yok. Ne güzel.
The safe zone is collapsing.
Sonra helikopterle yükseltmeyi alalım. Ve bu diyarlardan gidelim. Bu yedi altmış iki bu aralar deli gibi yedi altmış iki veriyor. Ama A K'yi vermiyor. Geçelim mi tip yirmi beş? Yok ya, yüz altmış beş tane. Biraz az mermi. Bunun mermilerini alalım işte ise. Eğer A K verirse bir verdi.
Airdrop has been delivered.
Mermileri alalım. Şu ağır şarjörü de alalım. Duydum seni. Gel gel, buradayım. Bu botlar bu aralar son zamanlarda çok ciddi salak olmaya başladılar. Şimdi yükseltmemizi alalım. Ondan sonra drop kovalarız. Oo, atış yerine atmış.
Skill chip ready for upgrade.
Tırt. Hadi topuk. <clears throat> Üstümüzdeki Azrail askerinin kamuflajıyla oralar zaten bize göre daha uygun yerler. Atış yeri filan. Gerçi yeşil alanlar da olabilir de.
Şöyle hafif dönersek herhalde tam ortalarız. Evet. Kısmen. Hala alan yok. Bu iyi. <clears throat> Yeni drop da geliyor. Oo, ver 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 ver. M dördü de ver bize.
Airdrop has been delivered.
Bu güzel oldu. Duydum. Ben daha iyiydim. Kusura bakma arkadaş. Şimdi şundan şuna bir değişim yapalım. Buna daha çok lazım o. Hemen bir adrenalin yapalım. Bir yelek daha değişim yapalım. Sonra Killaus'a gidelim. Killaus'ta ortalık fena karışacak. E hadi. Ne oluyor ya? Takıldı oyun.
Half of the players are eliminated.
Dur, drop'u nereye atacak? Önce şunu alalım. Hadi at artık. Onu da mı Killaus'a atacaksın? Neredeyse.
Airdrop has been delivered.
Şöyle arkamızı sağlam alalım. Pusu yemeyelim. <clears throat> Bu da merasimle geliyor. Geçelim mi? Yok. Şuna geçelim. Bu oyun hep mi mallardan oluşuyor ya? altı yüz on mermi var. Geçelim ya.
Chip terminal is almost ready.
Ama bu da çok etkili bir silah ya. Şuna geçelim biz. Sonra şuna bir geçelim. Sonra şuradaki eklentileri bir alalım. Şunları da alıştığımız şekilde değiştirdik mi? Aa bak.
The safe zone is collapsing.
Şu dürbünü unuttuk. Hemen alalım onu. Tamamdır. Şimdi hazırız. Kilaus olayına.
Tank has been delivered.
Vallahi tankla uğraşamayacağım şu an. Gel gel. Elimde A K var dostum. Yanlış şeyler düşünme. Ha bak, o mermileri getirdiğin için iyi oldu. dokuz yüz doksan dokuza tamamladık. İyi. Burada roket atar var. Biri tankı alır da bize doğru gelirse onun aklını alabiliriz. Ya biz şu tepeyi niye almıyoruz helikopterle? Biraz şöyle değişiklik yapsak. Ben niye hala loot peşindeyim peki? Yani alınabilecek her şey var.
Airdrop has been delivered.
Airdrop'u nereye attın? Ha, oraya. sekiz tane adrenalin zaten bana az. Biraz daha alabiliriz. Ya da o airdrop'u keseriz. Oba! Of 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 of. Bu fenaydı. Allah'tan erken uyandık. Tamam, ihtiyaç yok. Şimdi şunları bir atalım. Şunları da atalım. Şimdi bir adrenalin yapalım kendimize. Şu arkadan gelenleri bir daha bir bakalım. Buradan başka misafir istemiyorum. <clears throat> Dur dur, ilgileneceğim. Sizinle de ilgileneceğim.
Chip terminal is almost ready.
Tamamdır. Hemen bakalım. Gördüm.
The safe zone is collapsing.
O onu indirdi. Bir daha göstersene o gül cemalini bana. Bir tane yedin. Sağdan soldan çıkabilir. Hop, duydum seni. Hmm. yedi altmış iki getirmiş. Çok ihtiyacımız yok aslında. Bir bu kadar daha savaşa katılabilirim. <clears throat> Seninle savaşırken adamı kaybettik. Kim bilir nereye gitti. Galiba aynı yerdeymiş. Hop gördüm, gördüm. Ulan amma kıpraştın ya. Bak böyle ateş edeceksin, böyle. Yanlış yanlış işler yapma birader. Ben burayı almışım, sana bırakır mıyım?
Down to the last five players.
Yalnız alanda değiliz. Aşağı inmemiz gerekebilir. Dur bakalım şuradan gelenler bir gelsin de. <clears throat> Böyle tarayarak alana doğru koşacak bu arkadaşlar. Hop gördüm, gördüm, gördüm.
Chip terminal is almost ready.
Saklandı.
The safe zone is collapsing.
Son iki kişi kalmış zaten. Biri orada. Şimdi ben nasıl olsa alandayım diyor. Nerede pusuyorsun sen ya?
Arkamız sağlam. Bir gördün mü? Gördüm. O da bizi gördü. Ama dur bakalım. Yer değiştiriyor. Biz de yer değiştiririz.
Chip terminal is almost ready. The safe zone is collapsing.
Adam zannettim onu, değilmiş. Ee, o zaman bombaları konuşturalım.
Only two players left. Almost there. Chip terminal is almost ready.
Güzel. on kille çok kolay ve güzel bir birincilik aldık. Azrail'i de umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum.